Evet, ne kadardır projedesin?
Bir ay, 3 ay.
3 aydır devam ediyorsun.
Evet, hastanede yattım 2 ay.
Hiç kullanmıyorsun.
Hiç kullanmıyorum.
2 ay Amatem'de yattın, yatak tedavi gördün.
Evet.
Tedaviden, süreçten memnun musun gidişat?
Çok memnunum. Çok iyi geldi bu sefer.
İlgi alanlarına göre orada çeşitli etkinlikler var. Onlara katılıyorsun.
Etkinlikler var. Evet, katılıyorum.
Şimdi meslek edindirme kursları da başlatacağız.
Evet.
Sayınız arttıkça o kurslara devam edeceksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Eşin yanında, çocukların yanında, onların da desteğiyle
Evet, çok şükür.
Bir aydır projede.
bir aydır projedesin. Neler hissediyorsun? Bir anlatabilir misin?
İyiyim.
Mutluyum. Gayet misal yaşamımdaki misal iyi reaksiyonlar almaya başladım.
Hı hı.
Artık hayata dair umutlarımız var.
Yani bu kararı biz verdik, bu yola çıktık.
Yalnız değilsiniz.
Bu doğrultuda yalnız olmadığımız bize güç veriyor.
Yalnız değilsiniz. Biz sizi an beyan takip ediyoruz.
Sen bize güç verdi.
Ki verdin ve artık zorladın adeta.
Tepki verdim. Ya beni seçersin ya ortamı
Çok iyi yapmışsın.
Ben de
seçersin dedim.
Kritik bir dönüm aslında.
evet eşimin
Aynen yaşanan tablo bu. Evdeki eşyalar satılıyor.
evet
Karşı çıkan insanlarla maalesef çok kötü vakalar yaşanıyor.
öyle oluyor.
Ya intihar eden arkadaşlarım oluyor, hayatlar karamsarlaşıyor.
Tabii, tabii. Şu anda siz emin ellerdesiniz ve çok doğru bir noktadasınız.
Allah sizden razı olsun.
Örnek teşkil eden bir güzellik ortaya koydunuz.
Bu doğrultuda diyorum efendim. Allah sizden razı olsun.
Ayaklarına sağlık.
Bazen hiç bırakamayacağım şeklinde yanılgılar veya bıraksam tekrar başlarım, bu melek bırakılmaz, bir kereden bir şey olmaz, ben bağımlı değilim, bağımlılık işte zayıf insanların işidir gibi halk arasındaki mitler yüzünden zorlansak da bağımlılık aslında tedaviyle hayata kazandırdığımız birçok hasta mevcut. Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum projesiyle de hem hastaların tedavisini düzenlemekteyiz hem de sonrasında istihdam sürecinde yardımcı olmaktayız.